Çok başarılı, ufacık bir arkadaşımızı, dünya güzeli bir arkadaşımızı buraya alkışlarla davet edeceğim. Çünkü kendisi Avrupa'da bir müzik yarışmasında Sanremo'da kendi yaş grubu içinde Türkiye'den seçildi ve Avrupa'da, dünyada bizi temsil edecek çok şeker bir kız geliyor. Alkışlarla Naz Barut geliyor efendim. Nazcığım, ben buradayım. Önce onu söyleyeyim. Sonra Naz'a kocaman bir alkış daha alalım. Heyecanını biraz bastıralım. Naz'ın yanına çökeceğim ama umarım elbisede bir azizlik olmaz. Nazcığım, kaç yaşındasın?
7.
7 yaşındasın, harika. Nereden geliyorsun?
İzmir'den geliyorum.
İzmir'den geliyorsun. Naz'ın gözleri görüyoruz herhalde bu arada. Evet, mükemmel. Bizi Avrupa'da temsil edeceksin. Doğru mu? Sanremo müzik yarışması.
Hayır, İtalya'da.
İtalya'da. İtalya'da. O benim bir yanlışım oldu. Özür diliyorum öncelikle senden. İzliyor muydun bizim programımızı?
İzliyordum.
Seviyor musun bizi?
Evet.
<laughs> Ne yazık ki diyorsun. Surat ifadesi çünkü. İzliyor musun? Evet. Yapacak bir şey. Naz çok enteresan. 11 yaşında Maria Rita Epik müzik kursunu bitiriyor. 13 yaşında müzik, bale, ritmik, jimnastik eğitimi alıyor. 16 yaşında... Ay 16 yaşında diyorum ya, pardon. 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 16 yaşına geldiğinde de kendisi kim bilir neler olacak diyoruz. Ay ben seneleri karıştırmışım, pardon, bakın başlarını yazmadım senelerin de onun için 11, 13, 11, 2011'de Maria Rita Epik, 2013'te müzik, bale, ritmik jimnastik, 2016'da Mozart Akademisi'nde şan eğitimi alıyor kendisi. Harika.
Ben yoruldum ya. <laughs> Vallahi gerçekten. Nazcığım, bu mükemmel bir CV. Yani burada herkeste böyle bir CV yok. Harika bir yere doğru gidiyorsun. Gelecekte ne olmak istiyorsun?
Şarkıcı.
Şarkıcı. Pop mu söylemek istiyorsun? Klasik müzik mi? Başka bir şey mi? Ne söylemek istiyorsun?
Klasik.
Klasik müzik. Kimleri dinlersin? En çok kimleri seversin? En sevdiğin şarkıcılar kimler?
Mustafa Ceceli.
Mustafa Ceceli. Mustafa Ceceli klasik müziğin önde giden üstadlarından da. Tamam, Mustafa Ceceli başladan klasik müziğe doğru gidiyoruz. Peki son bir şey daha sorayım sana. Şimdi O Ses Türkiye'ye, O Ses Çocuklar falan var ya, katılmak istiyor musun öyle bir yere de?
Evet.
Ona da katılmak istiyorsun. Harika. İleride zaten 2029'da ben hesapladım, Burak Kut'la düet yapabilirsin. O çünkü yaşlanmadığı için Hakan Peker'le ikisi. Bugün de konuğumuz. Bize hangi parçayı söyleyeceksin?
Biz Çocuklar.
Biz Çocuklar. Çok da güzel sözleri var. Dikkat edin. Ve harika bir sesle tanışacaksınız. Alkışlar Naz için. Başlasın bakalım şarkı.
Neler bekledik ve neler özledik. Oysa biz baharı görmedik. Hani nerede, nerede sevgi barış hep sözlerde. Aradık dostluğu biz düşlerde. Yürekler yaşlı, yürekler puslu. Yarınlar sanki korku dolu. Hani nerede, nerede sevgi barış hep sözlerde. Yaşadık acıyı boş yere. Biz çocuklar diyoruz ki yaşam çok güzel. Dünyayı sarsın çiçekler. Haydi yüreklerimizle koşalım sevgiyle. Mutlu, mutlu günlere biz çocuklar diyoruz ki yaşam çok güzel. Dünyayı sarsın çiçekler. Haydi yüreklerimizle koşalım sevgiyle. Mutlu, mutlu günlere.
Herkes adına seni öpeyim. Sana başarılar diliyorum. İnşallah o yarışmadan çok büyük derecelerle Türkiye'ye döneceksin. Döndüğün zaman seni bir kere daha burada görmek isteriz. Şarkının sözleri sevgi, barış, kardeşlik anlatıyor. İnşallah büyüdüğünde dünyada sevginin, barışın, kardeşliğin daha çok olduğu bir dünyaya büyürsün. İnşallah onlarla karşılaşırsın. Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz sana.
<laughs> Bir şey değil.
Gitmek istiyor musun?
Evet.
Evet, tamam, o da bitti. Sana başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun olduk seni tanıdığımıza.
Teşekkürler.
Alkışlarla onu gönderiyoruz. Gel bakalım.